Dostlar merhaba. Hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Edebiyat tekrar testlerimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bu dersimizde birinci dönem Tanzimat Edebiyatı ile ilgili yirmi dört yirmi beş soruluk harika bir test çözeceğiz. P D F, Word belgesi yine açıklamalar kısmında yer alacak ücretsiz bir şekilde, oradan dilediğiniz şekilde indirip kullanabilirsiniz. Evet, Tanzimat'ı ikiye bölmek istedim. Biraz detaylı anlatmak istiyorum. Birinci dönem için ayrı, ikinci dönem için ayrı soru çözümü yapacağız. Haydi işimiz uzun, hemen başlayalım. Şinasi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şiir ve İnşa adlı makalesinde gerçek şiirimizin halk şiiri olduğunu savunan bir kere Şinasi değildi, Ziya Paşa'ydı dostlar. Girişte yanlışlığı bulduk. Tercüman Ahval, Tasvir-i Efkar gazetelerini çıkarmış, Tanzimat edebiyatını fikirleriyle geliştirmiştir. Doğru. İlk tiyatro ve makaleyi yazmış, ilk özel gazeteyi çıkarmış, noktalama işaretlerini ilk kullanan o olmuştur. Doğru. Yazı dilini konuşma diline yaklaştırmaya çalışmış, başka bir deyişle dilde sadeleşmeyi savunmuştur. Doğru. Birinci dönem Tanzimat Edebiyatı'nda birçok yeniliğin öncüsü olmuştur. E, ilklerin babası diyoruz değil mi? Boşuna söylemiyoruz. Doğru. Peki devam. Ziya Paşa'ya ait olan bu dizelerden hareketle birinci dönem Tanzimat şiiriyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Diyarı küfrü gezdim, belgeler, kaşhaneler gördüm. Dolaştım mülkü İslam'ı, bütün viraneler gördüm. Bulundum ben dahi Darüşşifayı Baba Ali'de, felatünü beğenmez anda çok divaneler gördüm. Evet, divan edebiyatı nazım şekillerinin kullanımına devam edilmiştir diyebilir miyiz? Deriz. Beyitler kullanılmış. Doğru. Toplumsal sorunlar şiirlerde işlenmeye başlamıştır. Ne diyor? Doğu dünyasını gezdim. Hep yıkık, bitik, perişan şeyler gördüm ama geldim Batı dünyasına baktım. Arada çok ciddi farklar var diyor değil mi? Yani toplumsal bir sorunu ele alıyor. Aruz ölçüsü, kafiye ve redif kullanılmıştır. Evet. Arapça, Farsça tamlama sözcüklere yer verilmiştir. Baba Ali vesaire. Tamam. Anlatımda divan edebiyatındaki gibi soyut ifadeler ağır basmaktadır. Tam tersi. Adam Doğu dünyasıyla Batı dünyasını kıyaslıyor. Hatta onları örnek almamız gerektiğini mesaj olarak aslında veriyor. Özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Vatan şairi olarak tanınan sanatçı yalnızca bir şair ve yazar değil, aynı zamanda bir mücadele adamı. Kimdir o? Aslında cevap geldi. Fikir ve eylemleriyle Tanzimat Edebiyatı'nın şekillenmesine rol oynamıştır. Eyvallah, birçok türde eser vermiş. İlk edebi, ilk tarihi romanı, ilk eleştiriyi, sahnelenen ilk tiyatroyu kaleme almıştır. Evet, artık bizim gözlerimizi bile kapatsak Namık Kemal'i işaretlememiz gerekiyor. Peki devam. Aşağıdaki açıklamaların hangisinde ayraç içinde verilen esere ait değildir? Peki bir bakalım. İlk tarihi romanımız Cezmi, doğru aslında. Olan bu eserde ikinci Selim zamanında İranlılarla yapılan bir savaş ve roman kahramanının Kırım Hanı Adil Giray'ı kurtarma mücadelesi, eyvallah.
Taşuku Talat ve Fitnat klasik bir aşk hikayesinin dramatik bir şekilde anlatıldığı eserde görücü usulü bir evlenme eleştirel bir şekilde anlatılır. Doğrudur, adam neredeyse kızıyla evleniyordu bu yüzden. Alafrangalık meraklısı bir kişiyle Türk gelenekleriyle yetişen birinin karşılaştırmalı olarak anlatıldığı eserde yazar bu kahramanların sonunu da yaşayışlarına paralel bir şekilde çizer. Felatun Bey ile Rakım Efendi, Doğu kültürü, Batı kültürü, evet. Varlıklı bir ailenin çocuğu olan Ali Bey'in bir kadına aşık olmasıyla alt üst olan hayatının anlatıldığı eser İntibahtır. Letaifi rivayat değildir. İntibahtır ve Namık Kemal'e aittir dostlar. Letaifi rivayat biliyorsunuz hikaye türünün ilk örnekleri ve Ahmet Mithat Efendi'ye aittir. İslam Bey ile Zekiye birbirini sevmektedir. İslam Bey ile bir savaş nedeniyle ayrılmak zorunda kalan Zekiye, çareyi erkek kılığına girerek onun ardından savaşa gitmekte bulur. Vatan yahut Silistre bizim sahnelenen ilk tiyatromuz. Tamam. Peki devam. Beşinci soru. Bu parçada boş bırakılan yerlere hangileri getirilmelidir? Tanzimat Edebiyatı bin sekiz yüz altmışta ne ile başlar dostlar? Tanzimat Fermanı'yla mı? Tercüman Ahval gazetesinin çıkarılmasıyla mı? Tabii ki gazetenin çıkarılmasıyla değil mi? Şunları bir eleyelim. Evet, gitti. Yayınlanmasıyla başlar ve bin sekiz yüz doksan altı yılına kadar sürer. Bu dönemden sonra doğuya has yaşam tarzından batılı yaşam tarzına geçiş, bireysel ve toplumsal anlamdaki değişimle birlikte edebi anlamda da kendini göstermiş, edebiyatımızda yönünü doğudan batıya çevirmiştir. Döneme edebiyata getirdiği ilklerle, ilklerin babası kimdi? Şinasi. Şiir, roman, tiyatro alanındaki eserleriyle Namık Kemal ve divan edebiyatı tarzında yeni düşünceleri dile getirdiği şiirleriyle Ziya Paşa, ki o divan tarzındaki şiirleri nedir? Terkibi bent ve tercihi bentlerdir. Evet, dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktı. Altıncı soru, numaralanmış ilklerden hangileri bu döneme ait değildir? Yani Tanzimat edebiyatına. Bu edebiyatımızda birçok yeniliğin yaşandığı, sanatçı tablosunun edebi ve şahsi anlamda tamamen değiştiği bir dönemdir. Saygı duyarız. Bu dönemde her şeyden önce bir deneme, alıştırma aşaması olmuştur. Sanatçılar batıdan aldıkları türleri kendi kültürümüzle birleştirip ürünler ortaya koymuşlardır. Yani ilk resmi, yarı resmi özel gazeteyi çıkarmışlardır. Evet. İlk edebi, tarihi ve çeviri roman bu dönemde midir? Evet. Noktalama işaretleri ilk defa bu dönemde mi kullanıldı? Doğru. İlk gezi yazısı olmadı. Seydi Ali Reis var değil mi? Te ne zaman? Evet, şunu bir alalım. İlk makale, ilk eleştiri bu dönemde. Tamam. İlk biyografi yine olmadı değil mi? Yine divan edebiyatında bunun ilk örneklerini biz görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız evet Edirne olacaktı.
İlk biyografik eser, ilk şairler tezkiresini alabiliriz. Ali Şir Nevai'nin eserini, Mecalisün Nefais adlı eserini alabiliriz. Peki devam. Aşağıdakilerden hangisinde bilgi yanlışı vardır? Ahmet Vefik Paşa milliyetçilik ve Türkçülük akımlarının ilk büyük temsilcisidir. Evet. Tarih ve dil alanında önemli çalışmaları vardır. Doğru. Tanzimat birinci dönem sanatçılarından olan Sami Paşazade Sezai sanatını toplum içindir anlayışıyla eserler vermiş. Öykülerini Kıssadan Hisse adlı bir kitabında toplamıştır. Kıssadan Hisse kimindi dostlar? Ahmet Mithat Efendi'nin değil mi? Dolayısıyla cevabımız bu. Namık Kemal Ziya Paşa'yı çelişkili fikirleri nedeniyle eleştirmiş. Onun Harabat antolojisine karşı Tahribi Harabat eleştirisini yazmıştır. Doğru. Şinasi edebiyatımızda ilk makaleyi Tercüman-ı Ahval gazetesinde Mukaddime başlığıyla yayınlamıştır. Doğru. Tanzimat birinci dönemde gazetecilik alanında önemli gelişmeler sağlanmış. Sanatçılar gazeteyi halka yakınlaşmak için bir vesile olarak görmüştür. Bu da doğru. Dolayısıyla cevap Bursa olacaktı. Numaralanmış yargıların hangileri divan ve tanzimat birinci dönem edebiyatında ortak özelliktir? Divan, birinci dönem tanzimat. Şimdi gazel, kaside, terkibi bent, nazım şekillerini kullanma divanda da var, tanzimatta da var. Dilde sadeleşme anlayışını benimseme bu sadece tanzimatta var, geçtim. Şiirlerde başlık kullanma sadece tanzimatta var, geçtim. Şiirleri aruz ölçüsüyle yazma, evet divanda da var, tanzimatta da var. Toplumsal meselelerden uzak, bireysel anlayışlarla şiirler yazma, bu sadece divanda vardı. Dolayısıyla bizim bir ve dördü almamız lazım. Cevabımız Bursa olacaktı. Evet. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? İlk yerli roman Taşşuk-u Talat ve Fitnat'ın ve ilk Türkçe ansiklopedi Kamusul Alam'ın yazarı olan sanatçı modern Türk milliyetçiliğinin ve dil çalışmalarının temelini atmıştır. Cevap geldi aslında. Taşşuk-u Talat, Fitnat, Nat, Nat, T, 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 T. Bu kadar T kimde var? Şemseddin'de var değil mi? Cevabımız geldi aslında. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nin modernleşerek güçlenmesini savunmuş, bunun için imparatorluğun ortak dili olan Türkçenin önemini vurgulamıştır. Hatta şemsiye diye kodlamıştık bu adamı. Niye? Yabancı sözcük yağmuruna şemsiye açmış. Yani dille ilgili çok ciddi çalışmalar yapıp öz Türkçenin önemini belirlemeye çalışmış. Devletin de yönlendirmesiyle elli dört yıllık ömrüne pek çok eser sığdırmış. bin sekiz yüz seksen birden itibaren yazdığı yazılarda Osmanlıca, Çağatayca tabirlerini reddetmiş, bunların geniş bir coğrafyaya yayılan Türkçenin tek bir şivesi olduklarını söylemiş. Onun düşünceleri daha sonra Yeni Lisan Hareketi'nin de temelini oluşturmuş. Evet. Tanzimat birinci dönemi anlatmaya bağlı edebi metinleriyle ilgili hangisi söylenemez? Anlatmaya bağlı metinler roman, hikaye, masal vesaire. Olaylar çoğunlukla günlük yaşamdan veya tarihten alınmış, klasizm ve romantizm, özellikle de romantizm etkisi görülmüş. Doğru.
Bu dönem öykü ve romanlarında işlenen en önemli temalar tutsaklık, zorla yaptırılan evliliklerin doğurduğu acı sonuçlar, yanlış batılaşma gibi toplumun aksayan yönleridir. Doğru. Bu dönem öykü ve romanlarında teknik son derece zayıftır. Doğru. Kişiler tek yönlü ele alınır. Doğru. İyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır. Doğru. Zaman zaman roman akışı durdurularak okuyucuya bilgiler verilir. Doğru. Uzun ve gereksiz tasvirlere, beklenmedik tesadüflere rastlanır. Bu da doğru. Dil, halkın kullandığı son derece sade dildir. Yani sanatçılar kendi kişiliklerini gizler, gizlemez. Romantik sanatçılar eserin içerisine sürekli müdahale ederler. Değil mi? Kendi fikirlerini topluma aşılamak için. Esere müdahale etmez diyor. Tam tersi esere Ahmet Mithat Efendi gibi deyip de geçmeyelim efendim, domatesin iyisi Bursa'da yetişir diyerek böyle konu dışı gereksiz bilgileri vermeyi pek severler. Peki devam. Geldim on birinci soruya. Tanzimat birinci dönem şiirinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Birinci dönem. Vatan, millet, hak, adalet ve benzeri işlenen kavramlar vardır. Divan edebiyatı nazım şekilleri kullanımı vardır. Sanat toplum içindir anlayışı ve toplumsal fayda amacı vardır. Yaygın olarak hece ölçüsü kullanımı yoktur. Heceyi savunuyorlar ama aruz kullanıyorlar dostlar, unutmayalım. Romantizm akımının etkisi fazlasıyla var zaten birinci dönemde. Peki, numaralanmış cümlelerin hangisinde birinci dönem Tanzimat Edebiyatı ile ilgili bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Birinci dönem dikkat. Toplum için sanat anlayışı benimsenmiş, edebiyatı topluma eğitmede bir araç olarak görmüşlerdir. Doğru. Biçim yönüyle eskiye bağlı kalmışlar fakat içerikte hak, adalet, özgürlük, eşitlik gibi yeni konuları tercih etmişlerdir. Doğru. Roman, öykü, gazete, eleştiri, makale türünde ilk kez bu dönemde yapıt verilmiştir. Doğru. Bütün güzelliği bırakılmış, parça güzelliği ön plana çıkmış. Ya bu parça güzelliği sadece divan edebiyatında var, unutmayın. Divan edebiyatı dışında hangi şiir geleneği olursa olsun hepsinde bütün güzelliği vardır dostlar. Bütün güzelliği bırakılmıştır diyor. Yanlış. Dilin sadeleşmesi için uğraşmışlar fakat Şinasi dışında bunu başarabilen olmamıştır. Evet, on üçüncü soru. Ayraç içindeki sanatçıyla ilgili değildir. Tiyatro ile ilgili çevirileriyle tanınır. Ebul Gazıl Bahadır Han'ın Şecere-i Türkiye adlı yapıtını Türkçe'ye çevirmiştir. Ahmet Vefik Paşa doğru. Edebiyatı topluma yol göstermek ve düşüncelerini yaymak için bir araç olarak kullanmış, düşüncelerini yapıtlarına yansıtmıştır Namık Kemal. Doğru. Divan edebiyatı geleneğine bağlı kalmış ancak anılarını anlattığı Defteri Amel adlı yapıtında ve Emile çevirisinde konuşma dilini kullanmıştır Ziya Paşa. Doğru. Türk edebiyatına gazeteciliğin öncüsü olmuş, toplumsal konularla ilgili düşüncelerini Tercüman-ı Ahval gazetesinde yayımlamıştır Şinasi. Doğru. Türk edebiyatının ilk realist romanı olan Araba Sevdası'nın yazarıdır. O ikinci dönem gelecek, daha dur. Ahmet Mithat Efendi'nin böyle bir eseri yok. O Recaizade'dir. Dikkat. Peki geldim on dördüncü soruya.
Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Tanzimat Edebiyatı sanatçılarından Ahmet Mithat Efendi nokta nokta nokta, Şinasi nokta nokta nokta, Şemsettin Sami nokta nokta alanında Türk Edebiyatı'nın ilk örneklerini ortaya koymuşlar. Şimdi Ahmet Mithat Efendi evet roman yazmış, öykü yazmış ama ilk örneklerini dediğine göre ilk örnek onun yazdığı öyküydü. Letaif-i Rivayat. Şunları bir geçelim. E cevap geldi zaten. Şinasi ilk tiyatroyu yazdı. Şair Evlenmesini. Şemsettin Sami de Taşku, Talat ve Fitnat adlı eseriyle ilk romanı yazdı. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktı. Aşağıdaki yapıt özellik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Telemak ilk çeviri romandır. Doğru. Taşku, Talat ve Fitnat. Çok affedersiniz, kalemim düştü. Taşku, Talat ve Fitnat ilk yerli romandır. Doğru. Letaif-i Rivayet ilk öykü kitabıdır. Doğru. Hem uyanmış oldunuz böylece. Bir daldığınızı <laughs> hissetmiştim zaten. Cezmi ilk tarihi romandır. Doğru. Harabat ilk eleştiri değildir. Harabat bir antolojidir dostlar. Antoloji. Tamam. Harabat'ın ön sözündeki düşüncelerine Namık Kemal Tahribi Harabat'ı yazar. Tahribi Harabat'tır ilk eleştiri. Tamam. Peki devam. on altı. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Ahmet Vefik Paşa batılılaşmaya öncülük ederek edebiyat ve düşünce yaşamımızın gelişmesine katkıda bulunmuştur. Tamam. Divan edebiyatının nazım biçimleriyle yazdığı şiirlerinde yeni düşünceler ortaya koymuştur. Şiirleri neyse. Şair Evlenmesi adlı yapıtıyla, ha şimdi anladık. Şair Evlenmesi adlı yapıtıyla edebiyatımızda batılı anlamdaki ilk tiyatroyu kaleme almış. Agah Efendi ile birlikte ülkemizdeki ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval'i çıkarmış. Tasvir Efkar'ı da kendisi çıkarmış. E, burası komple Şinasi'yi anlatıyor değil mi? Şurada Ahmet Vefik Paşa değil Şinasi yazması lazımdı. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Peki devam edelim. Tanzimat Edebiyatı'nın birinci döneminde kaleme alınan romanlarla ilgili hangisi yanlıştır? Sanat, sanat içindir ilkesine göre oluşturulmuşlardır. Hayır, sanat toplum içindir. Anlatımın akışı zaman zaman kesilip okur bilgilendirilmiştir. Doğru. Kahramanlar tek yönlü ele alınmış. İyiler hep iyi, kötüler hep kötü. Romantizm akımının etkisi görülmektedir. Kesinlikle doğru. Rastlantılara çokça yer verilmiştir. Doğru. Cevabımız A şıkkı olacak. Peki. Bu parçada Tanzimat Edebiyatı, pardon özür dilerim, Tanzimat romanı ile ilgili olarak hangisine değinilmemiştir? Bu bir paragraf sorusu dostlar, dikkat. Türk Edebiyatı'na roman Tanzimat döneminde çevirilerle girmiştir. Bu dönemdeki ilk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan yaptığı Tercüme-i Telemak'tır.
Konusuyla, kahramanlarıyla ilk Türk romanı ise Şemsettin Sami'nin Taşkutalat ve Fitnat adlı aşk romanıdır. Genellikle sanatçılar bu dönemde romanlarına kişiliklerini yansıtmışlar. İkinci dönemde ise gerçekçi bir anlayışla yazmışlardır. İkinci dönemde köy hayatının konu edindiği romanlarda kaleme alınmıştır. İlk çeviri romanın bu dönemde görüldüğü, tamam şurada söylüyordu ilk çeviri roman. Romanlarda oldukça anlaşılır bir dilin kullanıldığı. Şimdi dostlar böyle bir şey amaçlanıyor, bunu uygulayanlar da var ama metnin herhangi bir yerinde bu bilgi var mı? Göremedim ben. İlk yerli romanın aşk konulu olduğu, şurada bir aşk romanı demişti. Tamam. İkinci dönem romanlarında realizmin etkisinde kalındı. Evet, gerçekçi bir anlayışla hareket ediyorlardı. Tamam. İkinci dönemde köy hayatının konu edindiği romanlar. Evet. Bu da tamam. Şimdi B şıkkı da kısmen doğru kabul edilebilir ama bu bir paragraf sorusu. Paragrafta bu bilgi verilmiyor. Dolayısıyla o ezber bilgimize kanmayalım sakın. Çok dikkat. Peki yirminci soru. Tanzimat Edebiyatı'nın birinci dönemiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Gazete düşünceleri yaymanın bir aracı olarak görüldüğünden önemsenmiştir. Doğru. Şiirde parça güzelliğine değil bütün güzelliğine önem verilmiştir. Doğru. Romantizm akımından etkilenilmiş eserlerde tesadüflere, zıtlıklara yer verilmiştir. Doğru. Dilde sadeleşme savunulmuş, bu düşünce yapıtlarda başarıyla uygulanmıştır. Yanlış. Bunu başarabilen bir tek Şinasi olmuştur. Öykü, roman, makale, eleştiri gibi yazınsal türlerde yapıtlar ortaya konmuştur. Doğru. İlk örnekler çeviri yoluyla gelmiş olsa da. Ziya Paşa ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şiir ve İnşa adlı makalesinde halk edebiyatını e, öne çıkaran görüşleri vardır. Harabat'ta divanı yukarı çıkarır, şiir ve inşada halk edebiyatını. Zaten Namık Kemal de bu çelişkili görüşlere kudurur da işte o e, cevapları yazar. Tahribi Harabat adlı yapıtı edebiyatımızın ilk eleştirisidir. Hayır, hayır. Tahribi Harabat bir kere Namık Kemal'indir. Ziya Paşa Harabat antolojisini yazmıştır. Harabat'ın ön sözündeki görüşlerine Tahribi Harabat yazısıyla Namık Kemal cevap vermiştir. Zafername adlı yapıtında Sadrazam Ali Paşa'yı üstü örtülü bir dille yermiştir. Vermedi ablukada şanı donanmaya halal, İngiliz devletine olsa sezadır amiral, değil mi? Evet. Dilde sadeleşmeyi savunmuş ancak yapıtlarında kullandığı dil böyle olmamıştır. Doğru. Divan edebiyatı biçimlerinden terkibi bent ve tercihi bentte yazdığı şiirleriyle tanınır. Doğrudur efendim. Peki yirmi ikinci soru, devam ediyoruz. Ahmet Mithat Efendi ile ilgili hangisi yanlıştır? Yapıtlarında dönemine göre oldukça yalın bir dil kullanmış. Doğru. Romanlarında okura öğüt vermiş, böylece toplumsal fayda sağlamaya çalışmış. Doğru. Letaif-i Rivayet adlı yapıtıyla öykü türünün edebiyatımızdaki ilk örneğini vermiştir. Bir de kıssadan hisse var. Doğru. Tanzimat döneminin realizme bağlı kalmış sanatçısıdır. Yanlış. Ahmet Mithat Efendi Tam anlamıyla bir romantiktir dostlar. Realizmden pek etkilenmiyor. Öykü, roman, tiyatro, tarih, anı, gezi yazısı, makale türünde çok sayıda eser ortaya koymuştur. Bu ifadeyi de doğru kabul edeceğiz. Evet, yirmi üçüncü soru. Haydi uyumayın bakalım. Birinci dönem şair ve yazarları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu dönem sanatçıları şair ve yazar kimliklerinin yanında aynı zamanda bir fikir adamıdır. Edebiyatı da daha çok fikirlerini yaymak amacıyla kullanırlar. Doğru. Divan şiirini iyi bilirler ancak divan şiirini toplumsal hayattan uzak olduğu gerekçesiyle şiddetle eleştirirler ve yıkmaya çalışırlar. Doğru. Fransız edebiyatından, özellikle de dönemin realist sanatçılarından hayır, birinci dönemde henüz realizm yok. Romantizm akımı etkilidir. Cevabımız Ceyhan. Divan edebiyatını eleştirmelerine rağmen aruzu ve divan edebiyatı nazım şekillerini bırakmazlar. Doğru. Edebiyat dilinin konuşma diline yaklaşması gerektiğini savunurlar. Ancak bunu kendi eserlerinde gereğince yerine getiremezler. Evet. yirmi dördüncü soru. Bu parçadaki bilgi yanlışı hangisidir? Tanzimat romanının sosyal meselelere en fazla yer veren yazarlarından biri de Namık Kemal'dir. Bu meseleler arasında ahlak ve sosyal adalet önde gelir. Hemen her hikaye ve romanda yaptığı çeşitli telkinlerle bireysel sosyal ahlak duygularını kuvvetlendirmeye çalışır. Romanlarındaki kahramanları çok abartılı bir üslupla anlatılır. Dürdane Hanım, Hasan Mellah gibi bazı kahramanları olağanüstü eylemleriyle destan ve masal kişilerini andırır dedi, kalbimizi kırdı. Buradan itibaren Ahmet Mithat Efendi'ye gitti değil mi? Bu eserler Namık Kemal'in değil, Ahmet Mithat Efendi'nin eserleridir. Şıklara baktığımız zaman evet, e, Namık Kemal eserlerinde sosyal fayda amacı gütmez, güder. Birinci dönem yazarlar arasında Namık Kemal yoktur, vardır. Namık Kemal sadece tiyatrolarını hayır, diğer eserlerini de. Sözü edilen yazar Namık Kemal değil, Ahmet Mithat Efendi'dir. Evet. Namık Kemal'in roman türünde eseri yoktur, vardır. Burada bahsedilen kişi Ahmet Mithat Efendi olsa tamam, bu sefer düzeliyor. Evet, Namık Kemal'e ait olan bu dizeler birinci dönem Tanzimat Edebiyatı şiirine ilişkin aşağıdaki özelliklerden hangisine örnek oluşturmaz? Vücudun kim hamili mayesi haki vatandandır. Ne gam, rahi vatanda çok olursa cevrü mihnetten. Hakir olduysa millet şanına noksan gelir sanma. Yere düşmekle cevher sakıt olmaz kadrü kıymetten. Burada bir de levh-i neşir var değil mi? Bak, milletin hemen altında cevher. Noksan gelmek, sakıt olmak, levh-i neşir, düzenli bir levh-i neşir var. Neyse. Divan edebiyatı nazım şekili, evet, beyitler kullanılmış. Arapça, Farsça sözcükler var. Vatan, millet, hürriyet gibi sosyal konuları işlemiş. Tamam. Batı edebiyatından şiir çevirisi ne alaka değil mi? Cevap bu. Beyit nazım birimini ve aruz ölçüsünü kullanma tamamdır diyeceğiz. Evet sevgili dostlarım, birinci dönem Tanzimat Edebiyatı'nı böylece enine boyuna tüm detaylarıyla tekrar etmiş olduk. İkinci dönem Tanzimat Edebiyatı sorularını da kaçırmayın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.